Hepinize selamlar. Bugün oryantasyona katılıyoruz. Görelim. Güzel Sanatlar Mimarlık Fakültesinde bir oryantasyon eğitim, yani oryantasyon sürecimiz vardı daha doğrusu. Burada arkadaşlar OMÜ sahnede bir konferans gerçekleşiyordu ve biz de oraya davet ettik. Oraya gittik. Konferansımıza katıldık. Bilgilendik. Burada bir müzik dinletisi gerçekleşiyor. Konservatuvar fakültesi de bizim orada olduğu için. Orkestra şeklinde bir şey oluyor. Bu arada orada müziğini duymuyor olabilirsiniz. Böyle bir ortam. Burada bir zeybek şov izliyoruz. Burada kendi topluluğumda, şehir bölge planlayıcısı topluluğunda parmak baskısı yapıyorum. Videonun kapanışına doğru ilerliyoruz şu anda. Burada parmak baskımı yaptım. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bye.